Rabbimle ilişkimi ben bilirim. Hocam sen dur orada. Yani müdahale ettiğimizde bir takım yanlışlarına, şu yanlış, bu yanlış, İslam bunu böyle emretmiyor, şu şöyle, bu böyle, doğrusu yanlışı dediğimizde hocam dur orada. Allah'la kul arasına kimse giremez. Hayır. Allah'la kul arasına kimseler giriyor. Kim giriyor hem de biliyor musun? Başta senin nefsin giriyor. Bir kişi eğer Allah'ın yasak ettiği bir eylemi yapıyor, bir sözü söylüyor, bir yerde bulunuyor, o yöne meylediyorsa kalbi, Allah'la kulu arasına, yani Allah'la kendisi arasına nefsini koymuştur bile. Hani kimse giremiyordu Allah'la kul arasına? Bak girdi. Bak işte nefsimiz var aramızda. Biz bir kötülük yaparken kardeşler şunu bilelim. Nefsimiz Allah'la bizim aramıza girmiştir. Engeldir. Bizim iyiyi görmemize, bizim doğruyu, güzeli görmemize, söylememize engel oluyordur. Hani Allah'la arasına hiçbir şey girmiyordu, o bağ hiç çözülmüyordu. Demek ki söylediğimiz savı kendimiz yalanlıyoruz. Nefsimiz bal gibi de o araya giriyor, bize istediği haltı yediriyor. Dolayısıyla da birileri girmiş oluyor. Ancak biz şunu biliyoruz ki kardeşler, Rabbim Kerim kitabında bizlere buyurur ki, ben size şah damarınızdan yakınım. Amenna. Kesinlikle en yakınımız o. Aramızda o noktada herhangi bir şey olamaz ama doğru yolda, hak yolda olduğumuz sürece bu geçerlidir. Bunun dışına çıktığımız anda nefsimiz ve veya şeytan mutlaka bizimle Allah arasında perdedir ve Allah'la bizim aramıza giren her şey de bu anlamda bizim için ciddi bir sıkıntı olacaktır. Rabbim muhafaza buyursun kardeşler. Bir başkası kardeşler, o da şu, özellikle kendi halinde takılan, tırnak içinde kullanıyorum ifadeyi, bana ait değil, toplumun kullandığı bir ifade. İşte giderim hocam, bunu çok özellikle eski görev yerinde bana çok diyen oldu Aydın'da. Hocam dedi ya ben gidiyorum şuraya, kendi halimde çekiyorum, içiyorum bir tane bir şunumu, ben kimseye zararım yok. İçerim, akşam da evime giderim, ertesi gün işime giderim. Yani kimseye zararım yok. Öyle de kalbim temiz yani, namaz kılmıyorum ama kalbim de temiz ama akşamları yapıyorum bir takım hartları içiyorum. Kimseye zararım yok ifadesi şeytanın aldatmasından başka bir şey değil. Kimseye zararın olmaması ifadesi kendisine bir kere hayrı yok olan, kendisine hayrı olmayan bir insanın zaten başkasına zarar vermeye başladığı anlamına gelir. Yani hani Yahudilerin şu bize uydurduğu bir söz var ya, işte her koyun kendi bacağından asılır, karışma kimseye modu vardır ya, bize üflenen bir Yahudi sözüdür o. Öyle değil kardeşler. Kendi koyundan, bacağından asılır, hadi asalım şuraya mahalleye ordu gibi koyunları bacağından, o mahallenin halini siz düşünün bakalım. Çöplüğü asın şöyle üç tane leşi, bakın ne oluyor o mahallenin hali. Hani rahatsız etmiyordu kimseyi, ilgili hani bir başkasına zararı dokunmayacaktı. Dolayısıyla bir kişinin kendisine verdiği zarar başta çoluk çocuğun olmak üzere halka halka genişler. Kendi ailesi,